Al kalemi, al eline kalemi, yaz bakalım sessizler gibi. Yaz Nesimi'den, Nigarım, dilberim. Ahmet Paşa'dan, ey ağa, peri nicesin. Cem Sultan'dan, ol gülistanda yaşlarım. Necati'den, lale hatler yine gülşende. Ahi'den, saçların çözsün bulutlar rahat. Fuzuli'den, benim tek hiç kim zar-ı perişan. Usuli'den, be bu pazarı cihanın kuru. Hayali'den, yar ile hem halvet ol cisminde. Dukakinzade Ahmet Bey'den, dil lebi canandan artık zikrini. Yahya Bey'den, dari dünya deli gönlüm gibi. Baki'den, ab-ı hayatı laline ser çeşmi can. Nevi'den, gam çekme camı merki yeksan. Hakani'den, bilinmez mi gamından bağrımı kan. Bağdatlı Ruhi'den, ağyarına yuf yar cefakârına. Atayi'den, cismimi hak eyledim hak üzre.
Nefiden o şehcanı dile rahm eyleyip, Sabri'den meyhane benim sahni gülistan, Rızai'den feyz alsa ne var meh gibi, Bahai'den dağıttım hab-ı nazı yari ey. Tıfliden dil kendiyi ol hüsrevi hubana, Fehmi kadimden kıylı kali aşkı hamuş olmayınca, Cevriden ne ele sagar alır çeşmine meyhane, Naili'den yakar mı name berin yoksa, Nedimi kadimden derdin nedir gönül sana bir halet, Neşati'den gittin ama ki kadın hasret, Rasih'ten süzme çeşmin gelmesin müjgan, Fasih'ten kâkül yâre bu demler güzerin, Nabi'den bahar geldi yine destecam, Sabit'ten nişlesem ben de dili hastaye, Nedim'den haddeden geçmiş nezaket, ya lübal. İzzet Paşa'dan hoştur bize meyhaneki işret, Nahifi'den hulüs o afete mahsı hata, Neyli'den figanı naleyi aşık zaman, Ragıp Paşa'dan harabatı görenler her biri bir. Esrar Dede'den azmi sefer ettin dilin açarı. Şeyh Galip'ten ol gamzeyi görür ne alemdir acep. Hey canlar, hey dostlar, tanımak ister misiniz sessizler içinde bağıranları?